Şu an ekranım görünüyor herhalde, değil mi?
Evet. Yani.
Tamam. Şimdi e, bugün filter bölümünden bahsedeceğim. Filter bölümü e, bir resme, bir e, layer'a ait olan e, efektleri kontrol edebileceğimiz, efektleri ayarlayabileceğimiz bölümdür. Şimdi öncelikli olarak bir tane resim indirdim. Resmi sürüklüyorum, atıyorum. Bu resmin üzerinde çeşitli efektler uygulayacağız. Bu resmin üzerinde çeşitli efektler uygulayacağız.
Hı hı.
Bunun için öncelikli olarak e, üç D bölümünden biraz bahsetmek istiyorum. üç D Generate e, Bump Map diyoruz bundan sonra. üç D aslında bir e, bir nesneye üç boyut efektini e, vermeyi sağlıyor. Şu şekilde efekt veriyor ve buna e, post, posterize ediyor vesaire, bu şekilde işlemler yapıyor. Ve öte yandan şu aksları uygulayarak da bunları e, ayarlayabilmemizi, üç boyutlu obje üzerinde, nesne üzerinde ayarlayabilmemizi sağlıyor. Şu şekilde. Sonra buradan çıktığımız zaman bakın normal resmi bu vaziyete döndürdü. Tekrar alayım. Tekrar atayım. Normalde biz hani eğip bükme işlemini üç D, üç D bölümünden create diyoruz. Create dedikten sonra ne yapıyor bunu? üç boyutlu bir düzleme dönüştürüyor. üç boyutlu düzlemde de resmi bu şekilde eğip bükerekten ne yapabiliriz? Ee, istediğimiz düzlemi istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz, değil mi? Peki bu bizim ne işimize yarar? Mesela bir düşünebiliyor musunuz? Bu bizim ne işimize yarayabilir? Yani sadece böyle eğip bükmeden ziyade ne işimize yarayabilir? Araç giydirme gibi, e, duvar giydirme gibi işlerimizde bir nesnenin diğer nesneye uyarlamasını, hani mesela atıyorum duvara bir yazı yazmak istiyoruz ama biraz daha realistik olmasını istiyoruz. Bu işler için kullanabilir miyiz bunu? Kullanabiliriz. Mesela bir duvar diyelim. Ee, yalnız bir bina e, görseli diyelim mesela. Şu olabilir. Biraz derinliği olan bir şey istiyorum. Evet, bu olabilir. Şu resmi alıyorum. Buraya atıyorum. Bu resim bizim düzlemimiz olsun. Bizim düzlem resmimiz olsun. Yani arka planımız olsun. Şöyle. Buraya da bir yazı yazıyorum.
Yazmış olduğum bu yazıyı biraz kalınlaştırayım. Maksat yazı olduğu şey olsun diye. Sonra bunu üç D bölümünden Create diyorum. Ve sonra bunu istediğim yöne oynatıyorum. Burada düzlemimizin, yani şu arka zeminimizin o, e, arka zeminimizin boyutu ölçüsünde istediğim yöne art, ayar, e, istediğim yöne eğip büküyorum. Yani şu şekilde olduğu gibi. Arka zeminimizi oynatmak istersek kontrol tuşuna basıp oynatıyoruz. Veya düz zeminimizi bu şekilde e, kontrol tuşuna basıyoruz. İstediğimiz nesneyi seçiyoruz. İstediğimiz nesneyi bu şekilde üç boyutlu düzlem üzerinde işlem yapıyoruz. Evet. Bu dediğim gibi bir